Herkese selamlar. Lipidleri bitirmiştik. Şimdi konumuz hocam proteinler. Canlılarda yapısal olarak en fazla bulunan organik moleküller olarak karşımıza çıkacaklar. Hatırlayın, organik bileşiklerin tamamı için ne demiştik? Karbon, hidrojen, oksijen içerirken burada proteinlerde azot, biraz sonra söyleyeceğimiz amino grubundan da bahsedeceğiz, N H iki. Bazı e, proteinlerde kükürt ve fosfor da içerebilir arkadaşlar. Proteinlerin monomerleri yani en küçük yapı taşları amino asitlerdir. Proteinler yirmi çeşit amino asidin farklı sayı ve dizilişle bir araya gelmesiyle oluştuklarını bilelim. Bitkiler yirmi çeşit amino asidin tamamını üretirken insanlar on iki çeşidini karaciğerde üretirken sekiz çeşidini üretemez. İşte bu üretemediğimiz sekiz çeşidi dışarıda besinlerle hazır almak zorundayız. Bu durumda da bu amino asitlere temel, esansiyel, zorunlu amino asitler diyoruz arkadaşlar. Tamam. Devam edelim. Proteinlerin yapısına baktığımız zaman radikal grup R ile ifade edeceğiz. C O O H şu kısım. Karboksil grubu. Bakın şurada da ifade ettik. Bir de arkadaşlar N H iki kısmında amino grubunu ifade edeceğiz arkadaşlar. Bir amino asit yapısındaki merkezdeki karbona bağlı bir hidrojen atomu, bir amino grubu, karboksil grubu ile R ile ifade ettiğimiz radikal grup ya da değişken gruptur arkadaşlar. Vardır. Canlılardaki yirmi farklı amino asitin değişken grupları birbirinden farklı olduğundan, yani radikal grup birbirinden farklı olduğundan amino asitlerin çeşitliliğini de radikal grup belirleyecektir arkadaşlar. Şu formülü kafamıza kazıyalım. Zaten sorularda hatırlatacağız. Bir amino asidin karboksil grubundaki hidroksit ile, bakın şuradaki diğer amino asitin amino grubundaki N H iki aminoyu da hatırlayın. Buradaki hidrojenin etkileşime girmesiyle ne oluşacak? Peptit bağı kurulacak arkadaşlar. Proteinlerde peptit bağı, karbonhidratlarda glikozit bağı, lipitlerde, yağlarda ester bağı, proteinlerde ise peptit bağı var arkadaşlar. E peki bu ikisi O H ile hidrojen bir araya geldiği zaman iki hidrojen bir oksijen neyi verecek bizlere? Evet, su verecek. Yani o zaman bir molekül su açığa çıkacak ve bu oluşum dipeptit. İki tane e, amino asitin bir araya gelmesiyle dipeptit oluşacak arkadaşlar. Tamam. Peptit bağını da görebiliyorsunuz. Şuradaki evet peptit bağı ifade edeceğiz. Peki iki amino asitin birleşmesiyle dipeptit dedik. Üç tanesi bir araya gelirse tripeptit. Çok sayıda en sayıda amino asidin birleşmesiyle de polipeptit meydana gelir. Birden fazla polipeptitin de bir araya gelmesiyle proteinler oluşur.
Protein sentezi tüm canlılarda vardır arkadaşlar. Ve D N A'larındaki şifrelerine göre ribozom organelinde gerçekleşir. Demek ki tüm canlılar protein sentezi yapar. Demek ki tüm canlıların bir D N A'sı vardır. Demek ki tüm canlıların ribozom organeli vardır. Çünkü ribozom bir organeldir. Bak, bir cümleden birkaç tane yorum çıkabiliyor. Canlılarda D N A yapısının farklı olması ne gibi sonuçlara sebep olur? Hatırlayın, çünkü protein sentezi D N A şifrelerine göre yapılıyordu. İşte D N A yapısının farklı olması üretilen proteindeki amino asitlerin sayısını etkiler, çeşidini etkiler ve dizilişinin de farklı olmasının dolayısıyla protein çeşitliliğine sebep olacaktır arkadaşlar. İşte gözümüzün rengi o yüzden farklı, işte saçımızın rengi, saçımızın şekli vesaire o şekilde düşünebiliriz. Bunlar hepsi tabii proteinler ile ilgili. Şimdi bir de denatürasyon kavramı var. Yüksek ve düşük sıcaklık, pH, yoğun tuz çözeltisi, yüksek basınç, radyasyon gibi etkenler proteinlerin üç boyutlu yapısını bozabilir. Bu olaya denatürasyon denilmiştir arkadaşlar. Denatürasyon amino asitler arasındaki peptit bağlarının korunurken bazı sıkıntı yok ama protein üç boyutlu yapısının bozulması ve fonksiyon gerçekleştiremez hale getirmesidir arkadaşlar. Denatüre olan protein genellikle eski haline dönemez, biyolojik özelliklerini kaybeder ancak besin değerini kaybetmez. Örneğin yumurta pişirildiğinde besin değerini kaybetmez ancak içerdiği protein denatüre olur ve bunun geri dönüşü yoktur arkadaşlar. Bunu da ifade edelim. Evet, proteinlerin yapısı bu şekildeydi. Bir sonraki videomuzdan itibaren arkadaşlar proteinlerin görevlerine geçeceğiz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.